Roma, aşkın, tarihin ve tutkunun şehri. FrancescoTotti 13 yaşında Roma altyapısına girdi. 40 yaşında aynı formayla sahalara veda etti. Yüzyıllardır dile gelen destanlardan sonra kim bilebilirdi ki tekrar yeni bir kahramana sahip olacaktı. Ve HiçGitmedi. Kupa kazanamadı belki ama bir kalbi kazandı. Bir şehrin kalbini. Real Madrid onu transfer etmek için resmen bir servet teklif etti. Totti ise sadece bir cümle kurdu. Para seni zengin eder ama Roma beni efsane yaptı. VedaGünü gelip çattığında 70 bin kişi ağlıyordu. O sadece bir kaptan değil, SadakatinSonTemsilcisiydi. Totti bize şunu hatırlattı. Bazı futbolcular forma giyer, bazıları o FormanınRuhu olur. FrancescoTotti, Roma'nın kaptanı, Roma'nın son gladyatörü. Beğenmeyi unutma. Hoşçakalın.